Peki inşallah ben en çok kimin menüsünü merak ediyorsunuz derseniz Halil'inkini diyeceğim.
Ben de Zuhal Hanım.
Şu an biz de öyle.
Vallahi çok merak ediyorum.
Ben de ne yiyeceğiz çok merak ediyorum. Ölçtü, biçti, tarttı.
Peki Metin'in menüsünde şimdi bir el açması börek zaten gel gelecek. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tatlı revani çok basit. Kek yani üstüne şerbeti dök.
Çok basit Zuhal Hanım. Bu ne?
Bakayım benim
Bu ne?
Gerçekten çok kolay.
kekimden güzel olacak mı bir de orası var.
Gerçekten çok kolay. Çünkü o zaman e, evet
Mesela sen de tatlıda risk almıştın.
Bana haksızlık değil mi?
aldım.
Sen de aldın.
Ama sizinki hamur olmuştu. Sizinki olmamıştı ki.
Sen de aldın. Mesela
Sizinkisi de taş oldu.
Ben yaptım.
üç yarışmacının da tatlısının riskli olduğunu söyleyebilirsin.
Ayrı ayrı açtım. Ayrı ayrı dilimlendirdim
Evet, hamur
Keşke hamur
yaptım.
Ben
yapmıştın.
olsaydı.
Yalnız kimse kabul etmiyor yapamadın. Mesela ben kabul ediyorum.
Sen de hamur olmuştun.
Benimki olmadı.
Bravo.
Neden kabul etmiyorsun? Mesela seninki hamurdu.
ben ediyorum ama ben açtım ona, çok büyük emek
Aa, hala
O
var.
açtım diyor.
açmak elli katına taktik.
Ama Zuhal Hanım şöyle
Evet.
O
Ama salatası da yoktu.
düşünün.
zaman Zuhal Hanım
Salatası da yoktu.
Hay yapma bir tane.
Geldi.
Ay.
Yani Fatma Hanım beni anlamıyor ama gerçekten ay elli kat açtı.
Geliyor, gelmekte olan. elli kat açtım.
elli kat açtı. Buyurun.
elli kat Fatma.
Öznur Hanım'ın gerçekten konuşmaya hakkı yok. Yani Öznur Hanım'ın yok, Gülay Hanım'ın yok. Fatma Hanım'ın biraz konuşmaya hakkı var ama o da çok konuşuyor. Olması gerekenden de fazla konuşuyor. Yani keşke az konuşup öz konuşsa.
Evet, e, böreğin yanında ne vardı? Bir meze vardı.
Ee, yoğurtlu labneli meze.
Bunu uyumlu buldunuz mu? Menüsünü uyumlu buldunuz mu?
Bence yani mezeni güzel.
Ee, güzel.
Böreğin
Bence de.
Evet, fresh olur.
yanında güzel yani.
Fresh olur açıkçası.
Zaten söylemişti Zuhal Hanım. Kimin e, masasında, birisinin masasında demişti yoğurtlu bir şey olsa iyi olurdu
Şu kalemi uzatabilir misin Özcüğüm?
Buyurun.
falan diye.
Sağ ol.
Kimin masasında söylemiş, sizin mi?
Zuhal Hanım şöyle bırakıyorum.
Çok teşekkürler. İşte patatesli börek ve
Afiyet olsun.
Yonca.
Şöyle vereyim.
yonca. Bakın şekline şemaline sunumuna.
Hı hı. Dört yapraklı yonca.
Bu yonca börek mi oluyor şu an?
Evet, el açması.
Börek.
Bu börek.
Vallahi seninkinden güzel görünüyor. Seninki kupkuruydu.
Evet, gerçekten güzel gözüküyor yalnız şu an.
Gerçekten güzel görünüyor.
Yani sizin,
Benimkinin bir adı var.
Şu an şaşırdım.
seninkinden de güzel yani bu arada.
Yani onu
Teşekkür ederim.
Seninkinden de
Benimkinin bir adı var.
tartışamam ama
güzel.
Lütfen Fatma
seninkinden güzel.
Benimkinin bir adı var.
Hanım, bütün hafta ben çok adaletli bir insanım dediniz. Lütfen her gün öyle davranın. Yarın da öyle olun, bugün de
Ee,
Gerçekten öyleyim. Hiç
öyle olun.
puanlarını koruyor bence Fatma Hanım.
şüphen olmasın.
Yani lütfen adil olun.
Siz de dediğinizi keşke getirseydiniz önümüze.
Daha tadına bakmadı. Görüntüsü güzel bence.
Görüntüsü güzel gözüküyor. Elinize sağlık. Şu anda bakmadık ama.
Benim çatalım yok.
Yani ben
Gerçekten ben de gitmek istiyorum.
Duygularımı bu istiyorum yazamadım,
Tatile gitmek istiyorum. Ben de istiyorum Zuhal Hanım.
şöyle vereyim Gülay Hanım.
istiyorum yazdım. Çünkü yer yok orada. Ancak tatile gitmek istiyorum.
Afiyet olsun.
Ben gitmek istiyorum.
İnşallah bir ay kaldı.
Ben var gitmek. Yeter artık.
Az kaldı Zuhal Hanım.
Az kaldı.
İçecek ister misiniz?
Peki
İçecek.
Metin Bey,
takılıyorum tabii tabii.
Ben su
benim çatalım
Ay dur.
alabilir miyim?
elli kat açtım.
yok yalnız.
Vardır. Nasıl yok hanımefendi?
Yok.
Tatile gitmek istiyorum.
Su biraz daha alabilir
Metin.
Bu taraf bıçak, bu taraf bıçak.
Metin içecek sor.
Çatalım yok.
Metin herkese içecek sor.
Bu taraf bana ait zaten.
İçecek isteyen var mı arkadaşlar?
Ben su istiyorum sadece.
Tamam. Hemen getiriyorum.
Buyurun tadalım bir yandan da.
Suyunuz var masada. Bir daha mı getirelim?
Ben iyiyim suyla, sağ ol.
Tamam.
Daduğa bakalım, daduğa. Hı. Evet, ısıtmış getirmiş.
Benim çatalım yok Zuhal Hanım.
Niye?
Yok.
Hepimizde var çift.
Yok, sen kendinkin var mı?
Hiç mi çatalın yok?
Verebilir miyim?
Yok, çorba kaşığım varmış sadece.
Aa.
Zuhal Hanım verebilir miyim?
Ben onu alınca çatal kalmamış.
Verebilir miyim Fatma Hanım'a?
Ver ver tabii ver de eksik mi kalmış oranın servisi?
Evet.
Allah Allah, sen bunu ilk oturduğunda nasıl fark edemedin hayret?
Fark edemedim gerçekten.
Hmm, yoksa hemen söylerdin.
Evet.
Benim çatalım yok diye.
Seve seve.
Katlarını düşünüyorsan o sırada.
Metin, Fatma'nın çatallarını vermemişsin.
Ya inanın Zuhal Hanım koydum. Defalarca da kontrol ettim ama Fatma Hanım cebine mi aldı acaba?
Allah Allah.
Ne yaptı?
Aa.
Ay eve götüreceğim. Benim takımda eksik var da.
Çok hoşsunuz gerçekten.
Ay, sağ ol.
Şöyle vereyim Fatma.
Bu arada ben çok beğendim. Gerçekten beğendim.
İçecek, Öznur Hanım içecek veya Fatma Hanım.
Ben sadece su istiyorum.
Siz Öznur Hanım veya Fatma Hanım.
Fatma Hanım.
Evet.
Ben suyla devam edebilirim.
Tamam. Bir soda, bir su.
Sen neye tuz ektin? Mezeye mi?
Bir tık, evet benim öyle bir şeyim var. Hafif attım. Tatlı yoğurt yemiyorum çünkü hep ev yoğurduna alıştığım için.
Sen diyette değil miydin? Ben de şekerli kahve istedim. Burada tuz tuz döküyorsun yani. Böyle diyet mi olur?
Ben e, haftada bir kez kahve içiyorum. O yüzden onda da şekerli içiyorum, o kadar.
Hakkımı orada kullanıyorum diyorsun, şeker hakkımı.
Evet, hakkımı orada kullanıyorum. Şeker normal tüketmiyorum ben.
Gerçekten güzel yapmış bence, beğendim.
Ellerine sağlık, evet.
Gü- Gülay'dan beğendim
Evet, ben beğendim.
Ben de beğendim.
midaları.
Gerçekten sizlerin böreklerinizden daha iyi.
Gerçekten güzel olmuş.
İki tane kadın yapamadı ama bir erkek güzel bir börek yaptı gerçekten.
Ee, evet, güzel yapmış şimdi.
Güzel yapmış gerçekten.
İki kadın yapamadı değil ya.
İki kadın derken ben yokum değil mi orada?
Bu böreğin hamuruyla dur
Sizden bahsediyor.
Az sonra bana bir pankart
bakayım Fatma'nın
Ben börek
geliyor.
yorumunu merak ediyorum.
yapmadım ki.
Börek el açması börekti değil mi?
Evet.
Hamuru nasıl acaba bir...
Ben çok beğendim.
Çok açmış, çok uğraşmış Zuhal Hanım. Bildiğiniz gibi değil. Ölürsünüz yani bunu yaparken.
Öznur Hanım, bardağınızı alayım.
Emekler, emekler.
Şöyle vereyim mi arkadan mı vereyim? Buyurun.
Ya sizinkinde emek vardı ama kuruydu yani.
Ya emek olup lezzetsiz olduktan sonra bir manası yok.
Halil Bey, Allah aşkına benden bir kopun artık
Şöyle vereyim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
lütfen.
Afiyet olsun.
Buraya odaklanın.
Kopamıyorum. Yarışma yarın sonlanıyor.
Önünüzde yediğiniz şey börek mi onu düşünün bir.
Evet, börek bence.
Gerçekten. Önünüzde yediğiniz börek mi poğaça mı?
Oo.
Börek.
Bence börek.
Börek.
Ha.
Poğaça mı börek mi? İyi düşünün.
Valla bence çok güzel bir börek. Tam
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
tarifindeki gibi börek.
Gerçekten güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel, evet.
Zuhal Hanım bir tane el açması çıtır börek resmi görmek istiyorum kesinlikle.
Ben de çok beğendim.
Patatesli açın.
Var.
Patatesli.
Çıtır yazmıyor hanımefendi menüde.
Biraz da
Yonca.
El
kendinden bir
Gevrek yazıyor.
açması dediğiniz zaman o çıtır
şeyler katmalı. İlla internetin aynısı
Gevrek yazıyor.
olmak
Gevrek,
olması şart değil yani.
zorunda.
gevrek de yazdım.
Gevrek de çıtırdır yani. Gevreklik nedir?
Hiç biz gevrek bir şey yemedik, biz siz yediniz.
Yumuşak mıdır?
Fatma Hanım devam ediyor. Tam benim tahmin ettiğim gibi.
Evet.
Ben tabii ki devam edeceğim.
Ha.
Benim masam burada harcanırken ben böyle oturacak değilim.
Ama sizinki olmamışı çok kuruydu ya. Yenmedi yani.
Evet, sizinki olmamıştı gerçekten. Hepimiz söyledik zaten.
Gerçekten yenmedi.
Ada,
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Mesela burada yiyebildim yani.
adaletli bir insan söylemine hiç ona göre hareket etmiyor Fatma Hanım.
Ben programa gelirken dedim ki önüme yazan şey gelirse asla şey yapmayacağım.
Benim menüye
Ama bu benim önüme yazılan şey değil. Bu
Fatma Hanım,
Ne bu?
poğaça.
ben resimleri ekibe attım. Ekip size resimleri göstersin.
Bakın.
Hamurunu nasıl yaptın?
Birebir aynısı. Hamurunu nasıl yaptım? İçinde tereyağı var. E, yumurtası var Zuhal Hanım.
Tamam.
Yoğurdu var. E, ekstra normal sıvı yağı var.
Hı hı.
Zaten menünün tarifi de oraya yazmıştım. Şimdi tam aklımda yok.
Tariften yaptın değil mi?
Tabii tariften yaptım. Daha önce birkaç kere yarışmadan önce yaptım bir börek. Biz çok beğeniyoruz. Yani Fatma Hanım dışında şu ana kadar herkes çok beğendi.
Yalnız bu...
Ha soralım evet Halil.
Ya şöyle tadı çok güzel ama gerçekten börek hamurunda değil yani. Poğaça gibi gerçekten. Hani hem zaten bir de gevrek yazıyor ya ama tadı çok güzel ama hani buna poğaça, patatesli poğaçası deseniz harika
Aa, doğru yoldasın.
Ama şimdi ben yazan tarifi birebir yaptım.
yani.
Zaten gevrek tam benim istediğim gibi olmuş.
Buna poğaça diye, ay börek diyemezsiniz Metin Bey.
Tamam, sizin için poğaça diyorum.
Kesinlikle diyemezsiniz.
Ya ben olan tarifi yazdım Fatma Hanım.
Bu bir poğaça. Bildiğiniz mayalı poğaça.
Yani börek demek illa da kat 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 olması gerekmiyor ki.
Ya
Börek
Evet, öyle bir
da ya da
Hayır,
yani.
gerek yok.
Güzel
börek
kuru kuru bir şey mi
olmuş.
dediğin ya sararsınız ya rulo yaparsınız ya
vermek lazım?
Tamam, o da yonca şeklinde yapmış.
kat kat yaparsınız ama o börek oluyor.
Şekili yapmak istemiş.
Bu poğaça oluyor hanımefendi.
Yok, ben çok beğendim. Ellerinize sağlık
Ee, ben şunu
Sen beğendin.
Metin Bey.
söylemek, şunu söyleyeyim size.
Evet.
Bence çok güzel olmuş, elinize sağlık. Ben çok beğendim gerçekten, tadı, tuzu.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Ee, resimdeki görsele birebir uyuyor.
Birebir.
Ee, dereotu e, var içinde sanırım. Haydari tarzı bir meze olmuş. Ben beğendim.
Bunda elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Tuz ektin ama.
Ama e, hazır, hazır yoğurt olduğu için ben bir tık tuzlu olması normal tadı.
Tuzsuz mu? Tuzsuz değil mi?
Ben sadece tuzlu biraz yediğim için tuz ekledim.
Bence tuzsuz.
Bence de.
Bariz tuzsuz. Hiç tuzu yok. Hiç atmadın mı tuz?
Atmamış,
Bir
Ben tatlı
atmamış olabilirim.
bak bakayım.
olduğundan dolayı.
Bir tat bakayım. Bariz tuzsuz.
Aslında ben hani pilav dışında diğer şeylere tuz atılabilir şeyler olduğu için Zuhal Hanım
Öznur Hanım her şey...
Anladım.
çok aşırı tuz atmadım.
Sana nasıl geldi?
Bana da bir tık tuzsuz geldi ama e, tuz ilave edilebilir.
Tabii ki etti zaten. Evet.
Öznur Hanım e, bilerek bugün yani önünüzdeki her şeyi beğene, beğenmek odaklı mı geldiniz? Yani kendi masanızı unuttunuz.
Ben hı hı.
Buraya her şeyi beğenme odaklı mı geldiniz bugün? Yani tuzsuz, tatsız.
E, şöyle söyleyeyim Fatma Hanım.
Bu börek değil, böreği beğeniyorsunuz.
Bir kere e, ben Zuhal Hanım'a da söyledim.
İnanamıyorum size. Bu börek değil yalnız.
Tekrar edeyim isterseniz, duymadınız sanırım.
Yo etme etme, duyduk canım.
Tamam.
Bu börek değil Zuhal Hanım.
Börek değil diyorsun.
Börek olarak kabul ediyorlarsa o zaman büyük sıkıntı var demektir.
Ha.
Fatma Hanım
Benim ana yemeğimi o zaman nasıl siz ara sıcak dediniz, ana yemek değil dediniz. Neden öyle bir şey yaptınız? O da o zaman onu da ana yemek olarak kabul edebilirdiniz.
Ben onu demedim. Ben onu demedim. Bir dakika.
Neden?
Ee, bir kere bu görselle birebir aynı dedim az önce zaten. Tekrar
Hayır hayır, görselliği güzel.
Hayır, görselini ben görmedim ki.
Hı hı.
Ben görselliği güzel.
Hamuru kalın. Fakat tadı lezzetli.
Ha.
Çok güzel olmuş.
olması gereken gibi,
Tadı güzel.
Evet, gevrekliği de var.
hamur da olması gereken gibi. Her, hepsi olması...
Gevrek de aynı zamanda.
Sen tadını beğenmedin mi?
Hanımefendi,
Kıyır kıyır.
Hayır. Çünkü bu poğaça. Bana poğaça yazsaydı ben poğaçayı beğenirdim.
ya siz lezzetine bakın hanımefendi.
İç harcını da bir deneseydin.
Yani Zuhal Hanım gerçekten sinirleniyorum. Yani hani
Bir saniye bir şey Metin'i bir dinleyelim.
Maya var mı?
gerçekten sinir bozucu bir durum. Yani siz e, Gürbüz benim attığım resmi gösterirse resimle, resimle, tatla, lezzetle benim yazdığımla orada attığım birebir değilse haklısınız.
Göster Gürbüz.
Göstersin resmi benim yazdığım ama bakın Fatma
Ama siz...
Altı da güzelmiş.
Hanım böyle yapmayın. Yani kulp takmayın. Bakın beğendim diye yine günün sonunda istediğiniz puanı verin ama yani burada yalandan böyle hayır.
Yo, beğenmediğim şey niye beğen... Bu yazan şey değil. Kusura bakmayın Metin Bey.
Ya resmi resmi gösterebiliyor muyuz benim size attığım resmi?
Ben bunu kabul edemem.
Yani bir gösterebilir misiniz?
Peki şöyle diyelim, Halil de dedi ki poğaça bu. Fatma da diyor ki poğaça bu. Börek mi bu Gülay?
Ben börek bence yani. Ben beğendim.
Sence börek.
Evet, ben beğendim.
Hı, beğendim.
Tarif,
Maya
İç harcı da
tarifi bu çünkü
kullandınız mı?
çok güzel.
Zuhal Hanım, yani bunun tarifi bu. Yani buna ben ekstra kendim bir kabartma tozu koymadım, bir maya
Hmm,
Yani illa bir de...
koymadım.
Ha, onu Maya'ya soracağım.
doğru yap.
Maya koymadıysa o zaman börek.
Ben olmaz, hayır hiçbir şey koymadım. Dün siz kendiniz demediniz mi maya koyulan poğaçadır diye.
Tamam. Buna nasıl maya koymadınız? Kabartma tozu mu koydunuz o zaman?
Maya koydum, ekibe sorabilir misiniz?
Peki buna ne koydunuz?
Sorabilirsiniz. Ee, kabartma tozu ve sadece kabartma tozu koydum.
Tamam. Kabartma tozu da bir kabaran bir şeydir. Kusura bakmayın.
Ama maya değil.
Kabartma tozu böreğe girmez, maya böreğe girmez.
Resme bakın hanımefendi, görseline bakın.
Bu kadar basit.
Yani Fatma Hanım gerçekten beklediğimden de kötüsünüz. Yani
Hayır.
Ay.
yakışmıyor. Yani yakışmıyor. Günün sonunda yine bakın günün sonunda yine burada günün sonunda yine burada birbirimizin yüzüne bakacağız.
Ben size bir şey demiyorum beyefendi. Yazdığınız şey önüme gelmediği için bu kadar tepki veriyorum.
Kulp takmayın. Beğendim deyin.
Ama Halil de aynı şeyi söylüyor. Poğaça bu diyor.
Ben kulp takmıyorum ki.
Tamam ama şey ben bunu beğenmedim diyor. Halil Bey beğendiğini söylüyor orada.
Tadı güzel.
Bunun börek olmadığını söylüyorum beyefendi. Beğenmedim derken.
Benim benim söylediğim börek bu.
Metin Bey.
Ee, benim söyle bakın görseline. Benim söylediğim börek.
Gör bakın.
Bu ben yazdığımda peki arama motoruna bu mu çıkacak? El açması patatesli gevrek börek dediğim zaman.
Evet. Benim ismin benim ismim yazdığım ismim birebir yazın aramamız.
Sizin attığınız resim benim umurumda değil ama ben o arama motorunda yazdığım zaman benim önüme çıkan börek benim umurumda olur beyefendi.
Hayır benim tamam. Menüde menüde yazan ismi birebir yazın, bu çıkacak.
Bu mayasız, bol içli patatesli börek. Yonca börek tarifi.
Mayasız diyor. Niye maya kullandınız o zaman?
Maya koymadım hanımefendi.
Kabartma tozu kullandım dediniz ya.
Koymamış zaten. Kabartma tozu kullan.
Aynı Dili konuşmuyor muyuz? Ben anlatamıyorum ya.
Kabartma tozu da bir mayadır.
Yani o öyle bir maya değil.
Değil mi?
Siz şu an yaptınız Fatma Hanım.
Neden beğenmiyor biliyor musun? Kat kat katı yok bunun, o yüzden
Bir de kendi
Hayır hayır.
beğenmiyor.
kendi puanını korumaya çalışıyor.
Aynen. Çünkü Fatma Hanım
Sen yan, yanlış orada yapmışsın.
Yakışmıyor.
Kat yapacaktın buna biraz daha.
Yani ya- gerçekten yaşınıza, yaşınıza başınıza yakışmıyor. Bakın ben ya eleştiriye açığım.
Metin Bey, eleştiriye açık değil misiniz?
Bakın ben bakın beğenmedim demiyorsunuz.
Evet.
Beğendiniz.
Ama bu börek değil diyorum beyefendi.
Fakat
tam börek de değil ama şu anki önünüze gelen tadı güzel mi Fatma
Değil.
O da diyor
Değil, börek değil.
Hanım?
ki börek yazıyorsa benim önüme börek
Ben ben
aynısı
gelmeliydi diyor.
yarışmanın başında ne dedim?
mı Zuhal Hanım?
Dedim ki benim önüme ne yazdıysa benim masama, tabağıma o gelsin. Ben asla tadı güzel olmuşsa olmamışsa bile yine de ona haksızlık yapmak istemem dedim. Ki bu şu an benim önüme yazan şeyler değil.
Çok çok hak yiyorsunuz. Yok, yanlış. Çok yanlış.
Yazan şey değil yani.
Siz bence aldığınız puanları şu anda korumaya
Korumaya
Evet evet.
çalışıyorsunuz.
çalışıyorsunuz, ben
Yani kötü
Kesinlikle öyle.
söyleyecektim, evet.
puan vermek için şu anda olumsuz yorumlar yapıyorsunuz.
Sizce? Hayır.
Evet.
Bu ya bu börek değil ya.
Hayır, bu börek arkadaşım.
Ben yedim hatta, bitirdim.
Ben tarifini birebir yaptım.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
O değil de yarın da Fatma diyecek ki bu börek değil, bu börek değil.
Şaka gibisiniz ya.
Yani sürekli aynı şeyleri. Lütfen yarın da ona yazar mısın?
Bu kesinlikle patates böreği.
Ben araştırdım, böyle çıktı.
Bakın Fatma Hanım, beğenmedim deyin ya da beğendim puan vermeyeceğim deyin ama bu börek değil
Yani benim karşıma hep böyle çıktı.
Pazartesi günü benim günümü izlerken ben
demeyin.
Onu öyle yapmayacaktır umarım.
size o gün ben size o gün sabah ekibe yaptığım böreği çektim. Orada görürsünüz. Börek el açması, patatesi, gevrek börek oydu. Onu da izlerseniz görürsünüz.
Keşke
Ya
Bu börek değil.
ekibe yaptığınızda bize de yapsaydınız da kuru bir su
gerçekten çok çok ilginçsiniz ya.
Ben size daha
böreği yemeseydik
Yani evet,
meşakkatli bir şey
yani.
kesinlikle kuru olmasaydı.
yapmak istedim. Daha çok uğraş verdim.
Şimdi ismi yazıyorlar. İsimde görsel birebir aynı çıkarsa ikna olacak mısınız?
Evet. Olurum belki.
Belki. Ya
Belki.
Belki mi?
Fatma Hanım, siz çok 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 tehlikelisiniz gerçekten.
Garanti veremiyorum.
Sizi rakip gördü herhalde.
Aa,
Tehlikelisiniz
Bence
bence siz
tabii.
de.
tehlikelisiniz. Hafta başından beri sustunuz sustunuz.
Ben susmadım.
Bugün Aa, nasıl?
Masada en çok konuşanlardan biriyim. Ben ben eğer susup günümü oynasam, bakın dün de Öznur Hanım'a altı yedi puan verirdim.
Ya Allah aşkına. Hiç.
Aynı şekilde.
Ama ona da karşıyım. Şimdi altı yedi bize verirsen sen nasıl birinci olacaksın?
Ya olmamış şeylere altı yediyi nasıl
Hayır,
O da
vereceksiniz?
sizin düşük puan alacağınızı biliyordum.
o yanlış bir düşünce ama ona bence hiç kapılmayın.
Hayır.
Metin Bey, olmamış şeylere nasıl altı yedi vermeyi düşünüyorsunuz?
Hayır, sizin işte günümü oynardım.
Benim olmuş masama neden vermediniz o zaman sekizi?
Hak ettiğinizi aldınız.
Hayır. Ben altıyı hak etmedim.
Yok yok altıydı seninki ya.
Kes.
Gerçekten altıydı.
Hatta bence
Ya baklavan olmamıştı.
Gülay Hanım gerçek o zaman ben size bir verseydim gerçekten o zaman haklı oluyormuşum yani.
Böreğin, böreğin olmamıştı. Yani birlikte değil de benim Hasan falan tam da üçten başlıyor.
Açmışlar arkadaş. Bir tartışma söz konusu şu an masada. Bu börek mi poğaça mı diye.
Ben birebir aynı şekilde yaptım.
Evet. Belki de ismi börek diye geçince sen gene böyle bir e, şey mi bekledin?
El açması, el açması mı yazdınız oraya? El açması.
Kat
Lütfen,
Ben yazsam.
bekledin.
katlı
lütfen adil olun.
Kat kat olunca.
olmayınca, evet kat kat olunca.
Psikolojisi bozuluyor kat göremeyince.
Yani yonca diye de belirttim.
Hiç alakası yok.
Şekli yonca gibi oldu. Yani bu görselde ikna oldunuz mu? Görsel de geldi.
Şeklinden ziyade sanırım bu poğaça hamuru gibi demek istiyor.
Evet.
Çünkü aynı şeyi Halil.
Ben de söyledim. Aynen poğaça hamuru gibi
Kesinlikle poğaça hamuru.
Evet.
ama tadı gerçekten güzel. Yani ben bitirdim, yarısını da bitirdim
Afiyet olsun.
Afiyet
yani.
Ben hepsini bitirdim.
olsun. Yoğurtlu mezeyi beğendiniz mi?
Güzel yani.
Ben onu da tatsız.
Ben beğendim. Börekle güzel gitti.
Tatsız.
Tuzu yok.
Tuzu yok, doğru.
Ben bitirdim. Elinize sağlık. Bitirdim hepsini.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Normal labne yiyormuşum gibi.
Sağ olun.
İçine biraz.
E keşke siz de koysaydınız domates
Siz normal labneye devam edin.
Ay ben koymuştum ya,
salatalık yerine.
Olsun Zuhal Hanım.
göremediniz mi?
Lezzeti güzel.
Afiyet olsun.
Hiç labne gibi gelmedi. Yani yoğurt
Komple
Alayım Gülay Hanım.
daha
mi vereyim ben?
Ha, komple alayım.
baskın bence.
Tamam.
Fatma Hanım baştan beri strateji yapıyor zaten. Hani hamur sunarak sanki eltisini kıskandırmak için katılmış gibi davranıyor. Sürekli ben hamuru açtım, hamuru açtım. Tamam hamuru açtın ama hiçbir şey yapamadın. Ee, gerçekten onun hiçbir şeysini beğenmemiştik zaten. En azından bugün bir şeyler yiyebildik yani.
Bu hafta Fatma Hanım'la ilk defa aynı fikirdeyiz. İkimiz de bu börek poğaça olarak şey yaptık, yorumladık. Gerçekten e, poğaçaydı. Fatma Hanım'la ilk kez aynı fikirdeyiz.
Fatma Hanım gerçekten eleştiriye hiç açık değil. Olmayan bir şeyini bile Zuhal Hanım söylemediği takdirde bizi yalancı konumuna düşürmek için elinden geleni yaptı. Bu gerçekten doğru bir tutum ve davranış değildi. Kendisini bu konuda e, geliştirmesini diliyorum.